Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aşamalı Brawl Stars oynayacağız. Ben altın bire düştüm. Arkadaşlar pardon, ben bir saattir konuşuyormuşum ama aslında mikrofon açık değil, kapalıymış. O yüzden hepinize merhabalar. Orası yayınlandı mı bilmiyorum da neyse. Mikrofon kapalıymış ya. Uy, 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 uy. Kim bu gözlerindeki yabancı? <laughs> Kim bu? Oh. Al onu kar. Oh. Hop. Ay, toplayın onları. 3 mü lan? 3 ne lan? Hayır ya. Hayır işte ya. <laughs> Ya belki bir kere kazanabilirim demiştim. Ama yani Brawl Stars bana en gıcık şeklini yapıyor ya. Gerçekten arkadaşlar. Altın 1'e düştüm zaten. Muju tuju şu. Hop. Kim bu gözlerinde?
Gelin. 15. 14. Al. Geri kaç. Gel. Re, re, sol, sol. Yeah! Adamın ahlanı mahlanı alırlar koçum. Hadi kazanmalarımıza başlayalım. Arkadaşlar kulübüm bu. Futbol. F büyük, diğerler küçük. 4000 kupa olmanız gerekiyor gelmeniz için. Mujlu ya. Ben öyle. He doğru. Koltuğu alacağım yine. Arkadaşlar. Yani sıkılıyorum. O yüzden videoyu başlattım. İşte öyle şeyler. Mujlu. İngilizce hocam, siz beni takip ediyorsunuz, bu kulübe katılın. Futbol, F büyük. Diğerleri küçük. Ne olur knockout çıksın. İşte bu. Knockout'ta iyiyim, knockout'ta iyiyim. I'm Lionel Messi diyor. Ronaldo daha iyi. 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 Ne olur ya. <laughs> Ya soygun olmasın. Soygun da kötü. Soygun da kötü. Hı. Hı. English hocam. English. English. Ah! 87'ye düşürdük.
Kim bu gözlerindeki yabancı? 77 70. Grif git. Grif bak git. Aşkını ver ona. Aşkını ver. S U D Sudenaz. Aşkını ver ona. Aşkını ver. S U D Sudenaz. Olmaz öyle bir. <laughs> Hay ben böyle işin. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Ya. Altın bire düştüm ya. Efsanevi. Senin yapacağın işe. Ya bu ne ya? Efsane hayattaki şansım. Bir tane efsanevi yazar. Ama karakter çıkmaz. Efsanevi yazmaz, karakter çıkar. Ben böyle şansım. Mr. Is. Is. Eh. Ya soygun olmasın ya. Hele daydı ya. Neden? Sen gel lan. Ya bak. İşte. Neden ya? Birisi savunma yapsın. İşte biliyordum. Biliyordum yani. Sevmiyorum arkadaş. Ne sıkıyor lan? Üh. La. La. Aa! Aa, bir şey düştü yere. Ne düştü bakamayacağım şu anda. Rırız. Hay ben böyle işen ta.
Ve neyse ben bunu oynamayacağım ya. Tamam artık bir başta bulacağız hangi oyunu oynasak diye. İşte. Aa! Korktum be. Ben neyle oynayacağız? 46 karakter oldum arkadaşlar. Byron'da gelecek. Ya keşke ondan bir tane karakter çıksaydı ya. Bir sürü görev yapacağız şimdi bu videoda. Görev time. Belli o kadar güçlü değil. Ama sıfır kupa. Bir tane oynadım ben video dışı. Eksi kupa aldım. Ben böyle. Ha! Dog. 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 Dog öl lan. Öl lan. Ha! Koş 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 koş. Keşke star hediyesine bir lehte açsaydık. Oo. Bu ne işe yarıyormuş lan? Öldürdüm. Azıcık sprey basalım. Tam ortaya bir tane sprey basacağım. Git Funk. Funk bak git. Funk bak git. Funk git lan. Git oğlum. Hesaplaşma. Ay! Bir anda karşıma çıktı sen. Ben yeah, kazandım. <coughs> Hiçbir şey çıkmadı. Kostüm çıksın bari. Elmas kapmacayı sevmiyorum. Olur. Videolarda sesim çıkmıyor mu? Yorumlara yazın. O şeyde yuh ya. Herkes de şey oluyor arkadaş.
Onu öldürsene Larry ile Lowry. Haydır lan. Haydır baba. Öldür onu. Po. Aşkını ver ona. Aşkını ver. S U D Sudenaz. Aşkını ver ona. Aşkını ver. Aşkını ver. Sıkılıyorum. Git bakayım. Ne yapıyorsun lan? Po. Sen git. Gözüküyorsun ki. Kolay oldu bu maç. Neden bilmiyorum. Çok kolay oldu. Bir daha oynayacağız çünkü. Ah gözüm, ah gözüme toz kaçtı. Micel. Koş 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 koş. Bu çok ağır koş. Yani ağır dedim yavaş. Ya hay ben böyle işin ya. Mujlu ya. Belle güzel karakterdi. Sonunda açabildik be. Uzun zamandır uğraşıyorum açmak için. Hani önceki videoda kızgındım ya, artık değilim. Onunla artık barıştım. 42 saniye. Hayır, boşa gitti. O çok şey can veriyordu. Hani keşke olsa. Gel gel köyüne, gel böğrüme. Her maçta en az bir sprey bırakmam lazım. Kardeşim helikopter pat pat yat yere dedi amca sokakta. 79. 15 kilo alırız ya.
Zero bot. Şu Zero bot her yerde ama her yerde karşıma çıkıyor. Ve her zaman da rakip oluyoruz. Dur çıkın. Ah! Baba. Kardeşim helikopter. Pat pat yat yere dedi amcam sokakta kişi başı. Aşamalı sonra o görev yapmaya çalışacağım. Ha, aşamalı diyorum ya. Etkisiz etkisiz. Nereye etkisiz koçun? Benimki yavaş atıyor. Etkisiz. Oh. Ki bu sözlerindeki yabancı. Gel köyüne gel bölüme. 3 oldu. Po. Birisi bizi izliyor. Kesin arkadaş isteği atacak. Arkadaş isteği diyorum. 3 kill aldım. Kim izliyor beni? Kim izliyor beni? Kimse oyunda değil ha. Tableti düşürüyordum. O 8 10 elmas. Yani 25 elmas olacak. Brawl Pass Plus'ım olursa bu neyse. As var ya. As. 40'a geldiğimde zaten o 20 görev kalıyor. Yanlışlıkla mikrofonu kapatıp duruyorum. Kardeşim helikopter. Kardeşim helikopter. Pat pat yat yere dedi amcam. Mekanda bu işinden canı anda. Koş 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 belli. Ha. Hayır hayır hayır, no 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 not no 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 not please. Evet yapmasınlar. Hayır hayır yapmasın. Bilmiyorum öyle bir şey işte. He. Gel köyüme gel bölüm. Nom nom koçunu.
YouTube'da çok abonem olursa ileride bir sürü bilgisayar takımı alacağım. Artık bilgisayardan Spiderman falan gelecek. Ama daha değil. Bilgisayarım olsa. Veya PlayStation. Ama bilgisayar daha az. Daha ucuz. Bende bilgisayar var, tek kasa yok. Kasa için de para biriktiriyorum zaten. Ya bu gitsin barla ya. Ben izlemiyorum bunu ya. Ve 90 90. Kazanıp duruyoruz ha. 2 kilo almışım ya. 2 2 2 biz en fazla kaç kazanmışım? 9. 38 değil. Keşke Brawl Pass Plus alabilsem ama baksanıza ne kadar pahalı. Sadece bir kuruş ya. Benim efsanevi açmama ne kadar kalmış? Da, da, da. Ondan sonra efsanevi açıyorum. Ben eşi seçmek istiyorum burada. 350 elmasım olsa de bir tane Crow alacağım. Belli. <laughs> Ben adam öldürmem gerekiyor. Ölün lan. Öl lan. Öl lan. Babam geldi lan. Öldürecek şimdi sizi. D. Aa, RT geldi. RT güçlü. RT çok güçlü. RT çok güçlü. Ama bana göre değil. Sen bende var çıkmıştı. Crow.
Tam bunun üstüne şey oluyor. Göremiyorum da videonun 10 dakikasını görebiliyor muyum? En fazla 6 kilo almam lazım. Po. Şu anda milyon tane kilo aldım. Milyon kere öldüm. Bu ne ya? Videomda rezil olacağım. Zaten yakınlarımdan başka birisi istemiyor. Gel bölüme. Gelme lan. Hah. Kaç adam öldürmüşüm? Oo, o tamamlandı. O ne boş. Şimdi görevlere bakalım. Gus'u seçeceğim. Ben Gus'u seçeceğim aga ya. Gus'u seçeceğim, evet. Gus. Gus. Dur, nerede Gus? Bende Gus var. Heh. İki görevim var. O iki günümce 5 savaş kazan, 5 savaş kazan. Yani sadece 5 savaş kazanırsam bir şey geliyor. Kazanacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Koşun. Gel görme. Po. Dur. Hayır, %4 canım vardı zaten. Öldü. %11'iz herhalde biz. Kim bu gözlerindeki yabancı Gus o kadar güçlü değil. Hele ultisi hiç güçlü değil. Oh. Oh. Ya takım arkadaşlarım nerede benim ya? Sinir, sen ne yapıyorsun Berat 54? Kaybedeceğiz şurada ya. Git lan. Git lan. Oh. Şuna. Ruh aldım, ruh.
Ları. Uy! Uy! 69'da kaldık lala. Top. Ki bu gözleri. Yarız. Aa git lan. Ulan. Sahaya atlayan deli bir de. 94 kaldı. Git lan. Hadi lan. Kira wo hoşa wo. Kira wo hoşa wo. Kira wo hoşa wo. Yeah. Gufra olmuş gufra. Ben bir şey derim de şimdi. Ben artık elmas bir tutacağım. Şey alacağım. Bak mega alacağım. 699 elmas. Ne, 700 elmas diyelim biz ona. 700 elmasa mega alacağım. Bence Meg oyunun en güçlü karakteri. Bir şey yapayım. Neyse 1000 elmasım boşa gidecek. He, bu videodan da bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay. 26 dakika olmuş çünkü. Bay bay.